Bu bir çöp, yani bir süreden sonra bir çöp oluyor bu maske. Bunu şimdi dilek ağacını görüyor, oradan bir bağlantı kurup artık ya da farklı şeyler mi düşünüp öyle bir bağlantı kurup dilek ağacına ben bunu asayım. Sonuçta üstümden çıkardım, bunu bağlayayım falan diyor. Bunun önüne bir türlü geçemedik biz zaten. Ee, temizletmeye de çalıştık. Bayağı temizledik hatta. Ama yani dediğim gibi biz bir koparıyoruz, onlar yüz asıyor yani. Bunun önüne bir türlü geçemedik biz. Bizim dediğimiz şey şu işte. İnsanlarımızın da bu konuda biraz anlayış göstermesi hem doğa için hem de insanımız için. Çünkü sonuçta virüs, yani insanlar burada geziyor, rahat rahat geziyor. Güzel bir doğa harikası içinde keyif almak için, rahat bir kafaya ulaşmak için bu doğayı geziyor. Böyle bir pislikle karşılaştıkları için çok üzgünler. İnsanımız e, buraya maskeleri bu virüs bitsin diye bir temennide bulunuyor. Tabii bu e, dediğim gibi bu çare değil. Hem kendinize hem doğaya hem de bize bir iyilik yapmak istiyorsanız ne bu maskeleri asın, en yakın sağlık kuruluşuna gidip aşınızı da olursunuz. Ama o topluluğun bir mesaj göndermek istiyoruz. Bu çöpü değil, sevginizi bırakın diyoruz. Yani gerçekten, çünkü biliyorsunuz ki yeşil alanımız azalıyor. Siz de yardımcı olun.